Evet, iki bin yirmi Opel Combo. Aynamız yine bağlantı aparatından kırık. Bağlantı aparatını değiştireceğiz. Birebir orijinal halledeceğiz. Ayna elektrikli katlanır ayna. Bütün fonksiyonları çalıştıracağız. Tertemiz halledeceğiz. Evet, aynamızı parçaladık. Elektrikli katlanır ayna Opel Combo. Kırılan parçamız gene her zamanki gibi. Bu bunun orijinali, birebir orijinali takacağız. Toplayacağız. Bu aynanın şu anki fiyatı dokuz buçuk milyar. Biz çok cüzi bir miktara bunu hallediyoruz. Yerimiz İstanbul Bağcılar Mahmut Bey. Her türlü kırılan Opel Combo aynaları itinayla tamir ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Aç abi kapıları. Evet, aynamızı toparladık. Aynamızın bütün fonksiyonları çalışıyor. Kapat abi kapıları. Birazdan da şu bant kalıntılarını temizleyeceğiz. Birebir olacak. Her türlü kırılan Opel Combo aynaları tamir edilir. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey, Berçin Oto Elektrik.